Artıyor. Şeker tüketimiyle birlikte ciddi tansiyon hastalıklarına veya kolesterol yüksekliklerine veya kalp krizlerine bile sebep olabilir. Ülkemizde her yıl yarım milyona yakın bir ölüm oranı var ve bunun %40'ı kalp hastalıklarından oluşmakta. Dolayısıyla bu konuda da dikkat çekerek kalp hastalıklarını sadece yağlı gıdaların değil aynı zamanda şekerin de tetiklediğini vurgulamak isterim.
Neredeyse her 10 kişiden 4'ünün obezite tanısı aldığını söyleyen uzman diyetisyen Elif Melek Avcı Dursun, artık eski baklava kültürü yerine daha yenilikçi tariflerle ilerlemenin doğru olacağını söyledi. Peki kimler için ideal?
Beraber diyabet hastası olanlar ölçülü bir şekilde bu tercihi sağlayabilirler. Bu baklavayı kullanabilirler. İnsülin direnci olanlar, gebeler, gelişme ve büyüme dönemindeki çocuklar, polikistik over sendromu olan kadınlar, yani genel olarak toplumun büyük bir kitlesi tarafından kullanılabilir. Dağılıyor.
Her dilimi sadece 75 kalori. Bayramda tatlıyı kontrol altında tutmak isteyenler için ideal bir seçenek. İşte şekersiz ev baklavasının tarifi.
Tarifimizde yaklaşık 2 su bardağı ölçüsünde tam buğday unu kullandık. 1 çay bardağı kadar zeytinyağı, 1 çay bardağından biraz daha az tereyağı, bu ikisini karıştıracağız. Sonrasında hamurumuzun içerisine bir miktar mesela tarçın da koyabiliriz. Tabii içerisine bu arada yoğurt da koyuyoruz 1 çay bardağı kadar, onu da söyleyeyim. Yoğurduktan sonra yaklaşık 15-16 tane bezeye ayırıyoruz ve birkaç saat dinlenmeye bırakıyoruz. Yufkayı inceltiyoruz ve böyle gömlek gibi olmalı. Karşının görünmesi gerekir bu hamurda. Sonra da yavaş yavaş tepsimize yayarak içerisine fındık, biraz tereyağı ve zeytinyağı karışımı ve biraz Hindistan cevizi ekleyerek yufkaları kat kat kapatıyoruz. En son halini verip kestikten sonra da fırına verip 170 derece önceden ısıtılmış fırınımızda 30 dakika pişiriyoruz. Burada kesinlikle şeker olmadan misafirlerinize şekersiz bir baklava keyfi sunuyorsunuz. Şimdi de hurma özüyle yapmış olduğumuz hurmalı şerbetimizi dökerek tatlandıracağız.
Dursun, geleneksel Türk baklavasından vazgeçemeyenleri de günde en fazla bir ya da iki dilim tüketmeleri konusunda uyardı.